Çok kötü.
Yaprak, hadi sen git derse geç kalma.
Olmaz. Bu olay aydınlanmadan ben şuradan şuraya gitmem.
Hah. Kitap, e, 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 şiir, şiir, e, e, ikna. Ha. Anladın mı?
Ee, of, zorlama işte kanka bak olmuyor yani.
Acaba şu an ne saçmalıyor? Yazık ya.
Aşkım.
Geliyor, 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 geliyor.
Bana bir bardak su verir misin?
Tabii ki de aşkım. Çık şuradan, çık. Aşkım benim su istiyor.
Tam yalaka.
Çık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim aşkım.
Sinan, bunun hala burada ne işi var? Abi bir de sen niye bu kızın her dediğini yapıyorsun ya?
Anlamıyorum ben de Yaprak, gerçekten bilmiyorum ya. Gerçekten in... Ben niye bu kızın her dediğini yapıyorum? Bir şeytan tüyü var ama bunda bir şeytan tüyü var. Ben... <laughs> Ben niye Ardahan'a gidiyorum oğlum ya?
Gidiyoruz.
Ardahan'a mı?
Ya hayır be oğlum. Ercü'ye nasıl özür dileteceğimizi buldum.
Ha nasıl?
Madem bu kitaba bu kadar değer veriyor, kitabı bulalım. Sonra bu iki deliği barıştırırız.
Ee, kitap. Anladım.
Ya bir evet. Dur Android reis ya, bir sakin ol.
Neyse ben montumu alıp geleyim.
Şahane. O zaman bütün sahafları, bütün kitapçıları dolaşıyor muyuz? Akşama kadar dolaşıyor muyuz? Geziyor muyuz arkadaşlar?
Hayır gezmiyoruz. Sen dur bakalım. Derse gideceksin.
Ya ne olur gitmeyin. Ben zaten sınıfta kalacağım.
Unuttum sanma hadi.
Ya.
Beni al. Anladın mı?
Hadi bakalım çıp çıp.
Bunu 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 alın bunu. Hadi gel bakalım çocuk adam. Bir de bununla uğraşıyoruz ya. Allah'ım yarabbim lan yürü.
Uzun süredir arıyordum bu kitabı. İstanbul'da gezmediğim, dolaşmadığım sahaf kalmadı.
Demek çok okuyan birisin evlat.
Evet. Aslında arkadaşım için arıyordum. Orijinal baskısını bulmak için yurt dışı dahil birçok yere mail attım. Ama geri dönüş yapan olmadı.
E, tamam tamam eve geçin siz. E bizim de son bir sahaf kaldı. Tanıyormuş zaten Sinan da. Ona soracağız. Tamam.
Ne oldu?
Konuşma bozukluğu geçmiş.
E iyi haber bu.
Ya, iyi haber de. Herif kör olmuş.
Ha bu kötü tabii, bu kötü.
Evet kötü. Eminönü'nde kaybolmuş. Bir de bu Japon turist kafilesiyle kavga etmiş. Oğuz ayırmış.
Ah Ali ah. Bak biz onu hiç evden çıkarmayacaktık o kafayla ya. Neyse kanka bak şimdi. Bu Muharrem amca çok eski bir sahaftır. Bir ara Godfather posteri almıştım ben ondan ya. Gözleri görmez. Okumaktan kör olmuş. Yazık.
İyi. Hadi gel bakalım bir Muharrem amca.
Hadi.
Tuna değil mi bu? Oğlum senin gözleri görmeyen Muharrem amca şu an Tuna'ya göz ameliyatı yapıyor değil mi? Evet bayağı.
Muharrem amca.
Ya gözüne bir şey kaçmış da onu şey yapmaya, çıkartmaya çalışıyorum.
Görüyorsun ama görüyorsun işte ya. Kandırdı Ali, beni kandırdı bu ya. Ya Muharrem amca zaten gözlerim görmüyor dedin. elli T L'lik şeyi bana beş yüz T L'ye kilitledin ama ayıp ya.
Ticaret oğlum bu. Yarın da kulaklarım duymuyor derim sana. <laughs>
Abi niye önemli bu kitap bu kadar? Ver işte bize.
Olmaz. Ercüment Sabır'ın şiirleri benim hayatımı değiştirdi. Veremem. Manevi değeri var.
Edebiyata olan inancım kayboldu.
Benim de. O şiirleri okuduktan sonra diğer okuduğum şiirlerin şiir olduğunu kimse anlatamaz bana.
Allah Allah. Abi parası neyse vereceğiz işte ya. Ver kitabı.
Olmaz, olmaz dedim.
Ticaret diyordun daha demin, yalancı.
Bu başka. Rahmetli eşime okurdum bu şiirleri.
Bu şiirleri dinleyen birinin canlı kalma ihtimali zaten yok.
Ya oğlum bu niye burada ya? Ya bu niye burada ama?
Harbiden sen niye buradasın ya?
Kafede tanıştığım İrem diye bir arkadaşım var. Onun çok sevdiği bu kitabı arıyordum.
Benim İrem bu. Benim İrem bu. Oğlum bu dövüş ustası Freud'u bile pamuğa çevirmiş bu İrem. Nasıl bir kız bu ya?
Adamın başının etini yedik iki saat. Yine de vermedi ya kitabı.
He ya. Yani nasıl bir kitapmış, ne manevi değeri varmış anlamadım ki. Ama bak ben size dedim, bu Ercü evliya falan olabilir.
Oğuz adam kafadan kırık nasıl evliya olsun ama ya?
Koca koca adamlar yüzünden evden olacağız ya.
Geldiniz mi kardeşlerim?
Lan Oğuz, adamı getirdiğin hale bak.
Gökhan bu kaç? Bak bakayım Ayşe. Oo. Dur bakayım. Aa, bu da geldi kesin bir şey.
Gökhan ya, şu karşı sokaktaki butiğe bir gidebilir misin?
Ne butiği ya manyak kadın? Allah Allah, görmüyorum, göremiyor musun ya? Yeter be. Sabahtan beri isteklerin bitmedi milletten. Kendine bir saygın olsun ya. Ben bir saattir tuvaleti arıyorum burada. Yok efendim butiğe gidecekmiş efendim. Yok ya. Allah Allah.
Nasıl oldu lan o? Biri ilk defa İrem'e hayır dedi.
Buldum. Vallahi buldum.
Gökhan bu körlük kalıcı mı geçici mi şimdi? Gökhan!
Oğlum emin misin işe yarar mı?
Oğlum kız Cyclops gibi ya.
Cyclops.
Ha Cyclops. Oğlum Gökhan da işe yaramadı görmedin mi? Böyleydi Gökhan zaten, anladın mı?
Hadi deneyelim bakalım. Muharrem Bey.
Muharrem amca.
Yine mi siz lan? Satmıyorum kitabı kardeşim. Manevi değeri var lan onun. Bana emanet.
Sen göreceksin şimdi. İrem şimdi.
Serraf Muharrem Bey.
Sağ ol.
Sağ ol Muharrem Bey. Ee, sizde Ercüment Sabır'ın Acı Tatlı kitabı var mı? Varsa alabilir miyiz?
Tabii kızım. Hediye paketi yapmamı ister misin?
Yok de yok de.
Yok, teşekkür ederiz.
<laughs>
Oğlum yemin ederim kız Cyclops gibi ya.
Aldık oğlum.
Cyclops.
Aldık kitabı oğlum.
Aldık.
Bakma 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 bakma.
Sen de bakma. Oğlum biz ne yapıyoruz şu an? Kızın gözünü kapatma.
Onu kapatalım, bu daha mantıklı. Kapat.
Yüz kaslarında esneme. He.
Ne sürpriz yaptınız bana? Mukodunuz. Mukomudunuz. Mukodunuz.
Yok, yok muko falan komadık.
Muko mukodunuz.
Yok öyle bir şey. Gel. Muko falan komadık.
Elini çekme. Elini çekme.
Aç, aç şimdi gözünü. Abi buraya, buraya.
O kadar, o kadar aradım ki ben bunu her yerde sordum. Gençliğimin bütün hatıraları bunun satırlarının arasında. Yani insan bir şeyin değerini kaybedince anlıyor. Gençliğin aşkının, arkadaşlarının. İşte bak şu kitabı kapağı gibi yaşadık biz de.
Siz de gülüyorsunuz arkamdan biliyorum.
Yok be abi, şey ya.
Deli diyor, Deli diyorsunuz belki de.
Yok abi, öyle şey hayatta olmaz abi.
İster miyiz biz ama ya?
Hiç, hiç öne olur öyle. Anla anla olur o. Olur öyle. Gençlik de olur öyle. Ben de normal bir adam değilim zaten. Ama yani benim suçum mu? Bu, bu çok canımı yaktılar benim. Ben çok canımı yaktılar. Yoksa kim ister böyle bir şey olsun?
Çok mu kırdım kalbini? O kitap, o şiirler senin her şeyindi. Hepsini aldım elinden. Ve o gözleri görmeyen sahafa verdim.
Ya aslında senin de bir suçun yok ki. Ben ikna edemedim seni tam olarak hislerime. Ayten'e de aşkımı tam anlatamadım. Bak, tam koyduğum yerde.
Oğlum biz ne yaşıyoruz ya? Anlamadım, ağlayacağım şimdi. Tribe girdim yine.
Vallahi ben de <laughs> mimiklerimi kontrol edemiyorum. Yoksa ağlayacağım yani, tutamıyorum kendimi.
Kapat küflü peynir kokulu tencereleri. Göl fazla karanlık bize. Söz verdin belden aşağı konuşmayacağım diye. Çarpık bacakların, dolgun dudakların, bir takım tavırların, her şey biter. Mal varlığın kalır geriye.
Hayda. Oğlum bu nasıl şiir ya? Kanım çekildi.
Çok özledim seni kardeşim Ercüment.
Ben de seni çok özledim. Affet beni.
Beni çok eski bir dostuma kavuşturdunuz. Minnettarım sizlere. Evde kalmaya devam edebilirsiniz çocuklar.
Yürü be Ercü abim be. Bak be, çözdün gene bu işi be abi. Ahmet abi sen de min minnettarız abim be.
Çok sağ olun ya.
Vallahi ya.
Kira bana yatacak ama haberiniz olsun.
Ben şu an çok şey mutlu, mutluyum aslında ama.
Of.
İşte.
Kira bana yatsın, tamam mı? Malum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.